Bu karakterle de çok fazla takım yapılabiliyor ya. Biliyorsunuz ki Furina rehberi videomda aslında Noelle ile ilgili yapabileceğiniz takımdan da bahsetmiştim. Ancak bu videoda bu takımı biraz daha detaylı bir şekilde size göstermek istiyorum. Çünkü gerçekten çok uzun sürenin ardından Noelle ilk defa tekrardan konuşulmaya başlandı. En azından biraz da olsa Furina ile birlikte. Ve biliyorsunuz ki oyunda Geo karakteri eksiğimiz var. Yani taş karakteri çok az ve uzun süredir de gelmiyor. En son Yunjin gelmişti sanırım, 2.4 müydü neydi? Gerçi sonunda Navia geliyor ama Navia gelmeden önce bir taş karakteriyle, bir Geo karakteriyle oynamak istiyorsanız bu takımı bir deneyebilirsiniz. Yani bu takımı dediğim Furina ile birlikte Noelle'i. Aslında Noelle ile birlikte Furina'nın konuşulmasının sebebi de Furina ile biliyorsunuz ki E yeteneğinizi kullandığınız zaman tüm takımınızın canını azaltmaya başlıyor ve aynı zamanda element patlamasını kullandığınız zaman tüm takımınızdaki karakterlerin canı arttığında veya azaldığında tüm takımınıza hasar bonusu kazandırıyor. Bu özelliğinden dolayı genellikle zaten Furina'yı takımda tüm takıma can basabilen Jean gibi karakterlerle birlikte oynamak gerçekten çok iyi oluyor. Eğer Jean gibi tüm takıma can dolduran bir karakterle birlikte Furina'yı oynarsanız Furina tüm takımınızın canını azaltırken Jean de tüm takımınızın canını doldurduğu için Furina'nın ulti yeteneğiyle, yani element patlaması yeteneğiyle maksimum hasar bonusunu takımınıza kazandırmasını sağlayabiliyorsunuz. Buradan konuyu Noelle'e bağlayacak olursak Noelle'le birlikte E yeteneğinizi kullandığınız zaman her bir düz vuruşunuz veya yüklü saldırınız tüm takımınızın canını doldurmaya başlıyor. Aynı zamanda E yeteneği biliyorsunuz Noelle'in aslında bir kalkan yeteneği ve Noelle'e aktif bir kalkan kazandırıyor. Bu sayede hiç hareket etmeden, yani hiç geriye doğru fırlamadan rahatlıkla rakipleri dövebiliyorsunuz. Bu sırada takımınızın canı inanılmaz derecede artıp azaldığı için hem Furina'nın hem de tüm takımınızın hasarı artıyor. Yani anlayacağınız bu takım Noelle alandayken kendisine bir kalkan basıp tüm takıma can verirken aynı zamanda da rakiplere hasar vurabildiği için ortaya çıkıyor. Bu takımın birkaç varyasyonu var. Asıl Geo hasarını oynamak istiyorsanız, yani taş hasarını oynamak istiyorsanız Noelle, Gorou ve Albedo'yu aynı takıma koyabilirsiniz Furina'nın yanına. Bu takımda 3 adet taş karakteriniz olduğu için muhtemelen enerjiniz daha kolay dolacaktır ki enerji aşırı önemli. Hatta ben bu takımda Gorou'ya 4 parça sürgün yadigarını taktım ki enerjimiz daha kolay bir şekilde dolsun. Bu 4 yıldızlı bir yadigar seti ve 4 parçası sayesinde kuşanmış olduğunuz karakterle birlikte element patlamasını kullandığınız zaman burada Gorou oluyor. Diğer tüm takım arkadaşlarının enerjisini doldurmaya başlıyor. Bu yadigar setini bu takımla birlikte kullandığımız zaman hem Noelle'in eline enerji yenilemesi veren bir silah değil de kendi silahlarını takıp Noelle'in de daha fazla hasar vurmasını sağlayabiliyoruz. Ama bu takıma alternatif olarak eğer Albedo'nuz yoksa veya Gorou'nuz kasılı değilse bilmiyorum ya da farklı bir takımda denemek istiyorsanız Yelan, Furina, Noelle ve Yunjin'le de bir takım yapabilirsiniz. Bu takımda hem 2 adet su karakteri kullandığınız için tüm takımınızın canı artacak ki tüm takımınızın canının artması demek Yelan ve Furina'nızın hasarının artması demek. Çünkü Yelan ve Furina cana göre güçleniyor ve aynı zamanda 2 adet taş bonusu da var bu takımda. Buna ek olarak Yelan'ın bir pasif özelliği de var ve bu pasif özelliği sayesinde Yelan element patlamasını kullandıktan sonra aktif karakterin hasarını arttırıyor. Zaten takımda Furina tüm takımın hasarını arttırıyor. Bir de Yelan'ın bu pasif özelliği de birleşince daha da güzel oluyor. Yani eğer isterseniz bu takımda da rahatlıkla oynayabilirsiniz. Tabii ki bu takımlarda farklı silah tercihleri, farklı yadigar tercihleri olacaktır. Örnek veriyorum, ilk takımda Noelle'e 4 parça Marechaussee Avcısı yadigar setini takarak %36'lık bir kritik oranı rahatlıkla kullanmasını sağlayabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi bu takımda zaten canı habire azalıp artacağı için bu yadigar setini rahatlıkla kullanabilecektir. Değer olarak normal Noelle yadigarlarını takabilirsiniz. Kritik oran, kritik hasar, defans vesaire çok önemli ama bir önemli değer daha var.
enerji yenilemesi. Bu takımda özellikle aşırı önemli. Eğer isterseniz Noelle'in eline Favonius büyük kılıcını da rahatlıkla verebilirsiniz bu arada. Ama eğer ak körelten veya yılan sırtı gibi silahlarla birlikte oynamak istiyorsanız, yani altından kritik oranı, kritik hasar ya da defans veren silahlarla oynamak istiyorsanız, takımda kullanmış olduğunuz Goro'ya bu 4 yıldızlı olan 4 parça yadigar setini takarak enerji problemini bir nebze çözebilirsiniz. Eğer ikinci takımla birlikte oynamak istiyorsanız daha değişik bir strateji de izleyebilirsiniz. Noelle'e arkaik taşlar yadigar setini takabilirsiniz. Bu yadigar setini takarsanız eğer yerdeki su parçacıklarını alarak tüm takımınıza su hasar bonusu kazandırabilir ve Furina ve Yelan'ınızın daha fazla hasar vurmasını sağlayabilirsiniz. Yani bu şekilde de oynanabilir ama ben Maraşus Avcısını tercih ediyorum. Yani testlerde hep Maraşus Avcısı kullandım. Zaten arkaik taşlar yoktu, kasıl değildi. Yani böyle uzun sürenin ardından ilk defa Geo karakterleriyle alakalı, yani bir Geo karakteriyle alakalı bir video yapma fırsatı elime geçti, yapayım dedim. Eğer C6 Noelle'iniz ve Furina'nız varsa siz de bu takımları deneyebilirsiniz. Bu arada çoğu zaman söylemiyorum ama açıklamada benim Twitch linkim de var arkadaşlar. Twitch'te de canlı yayınlar açıyorum. Eğer katılmak istiyorsanız açıklamadan ve yorumlardan Twitch kanalımı da takip edebilirsiniz. Öyleyse teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bırakmayı ve kanalımın videolarından daha hızlı bir şekilde haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.